Duası geri çevrilmeyen üç kimseden bahsetmek istiyorum.
Duası geri çevrilmeyen üç kimseden bahsetmek istiyorum.
Hani dua et diyorlar ya, kimin duası geri çevrilmez?
Hani dua et diyorlar ya, kimin duası geri çevrilmez?
Allah'ın kabul ettiği üç müstecap dua vardır.
Allah'ın kabul ettiği müstecap
Bunların kabulünde tereddüt yoktur.
bunların kabulünde tereddüt yok.
Üç kişinin duası kabul olur.
Üç kişinin duası kabul olur.
Cenab-ı Hakk'ın kabul ettiğine dair gönlümüze hiç tereddüt gelmesin.
Kabul olur. Cenab-ı Hakk'ın kabul ettiğine dair gönlümüze hiç tereddüt gelmesin.
Bir, mazlumun duası.
Bir, mazlumun duası.
Mazlum ne demek?
Mazlum ne demek? Mazlum ne demek?
Haksızlığa uğramış, zulmedilmiş, kırılmış, gücendirilmiş, örselenmiş, incitilmiş, derdini tam herkese anlatamamış, hakkını alamamış, Allah'a sığınmış, Ya Rab sana havale ediyorum demiş.
Haksızlığa uğramış, zulmedilmiş, kırılmış, gücendirilmiş, örselenmiş, incitilmiş, derdini tam herkese anlatamamış, hakkını alamamış, Allah'a sığınmış, sana havale ediyorum.
Bunun hakkından sen geldin, buna doğruyu sen gösterdin, hakkımı al Ya Rabbi demiş.
Bunun hakkından sen geldin, buna doğruyu sen gösterdin, hakkımı al ya Rabbi, onlara hakkımı bırakma ya Rabbi demiş.
Onlara hakkımı bırakma Ya Rabbi demiş. Mazlum, zulme uğramış insanın duasıyla Allah'ın arasında hiçbir perde yok.
Mazlum, zulme uğramış insanın duasıyla Allah'ın arasında hiçbir perde yok.
O arş-ı alayı titretir o dua, o dua kabul olur.
O arşı alayı titretir o dua, o dua kabul, o dua kabul.
Zulme uğradın, haksızlığa uğradın, korkma, Allah senin yardımındadır.
Zulme uğradın, haksızlığa uğradın, korkma, Allah senin yardımında, Allah senin yardımındadır.
Sen kötülüğe tevessül edersen,
Sen kötülüğe tevessül edersen,
sen de onun derecesine düşersin, Allah'ın yardımı senden çekilir.
sen de onun derecesine düşersin, Allah'ın yardımı senden çekilir.
İşte sen orada bozulmayacaksın.
İşte sen orada bozulmayacaksın.
Peygambere sataştılar, küfrettiler.
Peygambere sataştılar, küfrettiler.
Ashab-ı kiram, Peygamber Efendimiz orada duruyor.
Ashab-ı kiram, Peygamber Efendimiz orada duruyor, ashab-ı kiram karşılık verdi, o da onlara küfretti.
Ashab-ı kiram da kalktı, karşılık verdi. O da onlara küfretti. Peygamberimiz döndü gitti.
Peygamberimiz döndü gitti.
Arkadaşının yanından ayrıldı.
Arkadaşının yanından ayrıldı.
Gitti, koştu, yakaladı. Ya Resulallah, ben cevap vermeye kalkınca niye ayrıldın?
Gitti, koştu, yakaladı. Ya Resulallah, ben cevap vermeye kalkınca niye ayrıldın?
Sen cevap vermeden önce onlar küfrettiğinde melekler onlara cevap veriyor.
Sen cevap vermeden önce onlar küfrettiğinde melekler onlara cevap veriyordu.
Sen ne zaman küfretmeye başladın, melekler yanımızdan kaçtı.
Sen ne zaman küfretmeye başladın, melekler yanımızdan kaçtı.
Meleğin olmadığı yerde benim işim yok.
Meleğin olmadığı yerde benim işim yok.
Allah savunur senin hakkını.
Allah savunur seni. Allah savunur seni.
Allah savunur.
Allah savunur.
Yeter ki haklı ol.
Yeter ki haklı ol. Yeter ki haklı ol.
Haklı ol, diren.
Haklı ol. Haklı ol.
Bak, sabret demiyorum.
Diren. Bak, sabret demiyorum.
Direnmek, sabır pasiflik gibi anlaşılıyor.
Direnmek, sabır, pasiflik gibi anlaşılıyor.
Sabret de doğru.
Sabret de doğru. Sabret de doğru.
Sabır şu değil, kabullen, sabredin, kabullenin.
Sabır şu değil. Kabullen, sabredin, kabullenin.
Hayır, sabır kabullenmek değil.
Hayır, sabır kabullenmek değil.
Sabret demek, diren, bastığın yerde geri adım atma, dur orada.
Sabret demek, diren. Bastığın yerde geri adım atma. Dur orada.
Allah senin yanındadır.
Dur Allah senin yanında. Allah senin yanında.
Dost doğru dur.
Dost doğru dur.
Seni oynatamasınlar.
Dost doğru dur. Seni oynatamasın. Seni oynatamasın.
Nasıl duruyorsan öyle dur.
Nasıl duruyorsan öyle dur. Nasıl duruyorsan öyle dur.
Onlar oynayacak bir gün yerinden.
Onlar oynayacak bir gün yerinden.
Onlar sarsılacaklar.
Onlar sarsılacak.
Sen sarsılmayacaksın.
Sen sarsılmayacaksın. Sen sarsılmayacaksın.
Direnmek lazım, sabretmek lazım.
Direnmek lazım.
İki,
Sabretmek lazım.
misafirin duası.
Misafirin duası.
Misafir ne demek?
Ne demek? Misafir ne demek?
Buradaki misafir iki anlama gelir.
Buradaki misafir iki anlama gelir.
Bir, sefer var ya, sefere çıktı diyoruz.
Bir, sefer var ya, sefere çıktı diyoruz.
Yolcudur.
Yolcudur.
Misafir demek yolcu, yola giden demek.
Misafir demek yolcu, yola giden.
Yola giderken dua edeceğiz.
Yola giderken dua edeceğiz.
Yola çıktık, dua edeceğiz.
Yola çıktık, dua edeceğiz.
Yolda dua edeceğiz.
Yolda dua edeceğiz.
Eşimizden ayrıldık, evimizden ayrıldık, çocuğumuzdan ayrıldık.
Eşimizden ayrıldık, evimizden ayrıldık, çocuğumuzdan ayrıldık, efendim rahatımızı terk ettik.
Efendim, rahatımızı terk ettik. Bir sefere gidiyoruz, işe gidiyoruz, gurbete gidiyoruz, hacca gidiyoruz, umreye gidiyoruz, yola gidiyoruz.
Bir sefere gidiyoruz, işe gidiyoruz, gidiyoruz, hacca gidiyoruz, umreye gidiyoruz, yola gidiyoruz, yola gidiyoruz.
Dua et yolda.
Dua et yolda. Dua et yolda.
Yolcunun duası makbul.
Yolcunun duası, yolcunun duası.
Yolcunun duası reddolunmaz.
Yolcunun duası reddolunmaz.
Yolcu giderken nasıl dua edecek?
Yolcu giderken nasıl dua edecek?
Allah'ım,
Allah'ım, Allah'ım, senin adınla, senin nimetlerinle yola çıkıyorum.
senin adınla, senin nimetlerinle yola çıkıyorum. Verdiğin nimetlerle şükür olsun bana binek nasip ettin.
Verdiğin nimetlerle şükür olsun, bana binek nasip ettin, o bineğe binerek yola gidiyorum, sana hamdolsun, sana hamdolsun.
O bineğe binerek yola gidiyorum. Sana hamdolsun. Ben tekrar döndüğümde eşimi, ailemi, çoluğumu, çocuğumu, malımı en güzel şekilde geri bulmayı nasip eyle.
Ben tekrar döndüğümde eşimi, ailemi, çocuğumu, malımı en güzel şekilde geri bulmayı nasip eyle.
Daha hayırlı bir şekilde nasip eyle.
Daha hayırlı bir şekilde nasip eyle.
Kazadan beladan beni koru diye yola gidiyorsun.
Kazadan beladan beni koru diye yola gidiyorsun.
Memleketine, milletine, insanlığa dua ediyorsun.
Memleketine, milletine, insanlığa dua ediyorsun.
Allah bu duaları kabul et.
Allah bu duaları kabul et.
Arabanıza bindiniz.
Arabanıza bindiniz.
Bismillah.
Bismillah.
Kontağı çevirirken Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Kontağı çevirirken Bismillahirrahmanirrahim.
Yola gideceksin, gaza basacaksın.
Yola gideceksin, gaza basacaksın, Sübhanellezi sakhkhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu muqrinin ve inna ilâ rabbinâ lemunkalibun.
Sübhanellezi sahhara lena haza ve ma kunna lehu mukrinin ve inna ila rabbina lemunkalibun. Şu bineği bize musahhar kılan, bu arabayı bana nasip eden Allah'a hamdolsun, tesbih ederim diye yola çıkacaksın.
Şu bineği bize kılan, bu arabayı bana nasip eden Allah'a tesbih ederim diye yola çıkacaksın.
Ondan sonra da Bismillahillezi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves-semiul alim.
Ondan sonra da Bismillahillezî la yadurru ma'a şey'un fil ardı ve lâ fis semâ ve Onun adıyla hiçbir şey gökte ve yerde zarar veremez diye zarardan korunma duasını duayla gidecek.
Onun adıyla hiçbir şey gökte ve yerde zarar veremez diye zarardan korunma duasını yapacaksın. Duayla gideceksin.
Duayla gidecek.
Başına ne geleceğini bilmiyorsun.
Başına ne geleceğini bilmiyor.
Dua.
Dua.
Misafirin duası. Başka misafirin ikinci bir anlamı var.
Misafirin duası. Başka misafirin ikinci bir anlamı var.
Evinize gelen bir başka yabancı.
Evinize gelen bir başka yabancı.
Evin dışındaki bir insan evinize gelmiş, misafir olmuş.
Evin dışındaki bir insan evinize gelmiş, misafir olmuş.
Ya gelmesinler, rahatımı bozmasınlar.
Ya gelmesin, rahatımı bozmasınlar.
Herkese yemek mi vereceğim, herkese çay mı hazırlayacağım?
Herkese yemek mi vereceğim, herkese çay mı hazırlayacağım?
Aman işim başımdan aşkın.
Aman işim başımdan aşkın.
Kendi başıma, kendi yağımla kavrulur giderim.
Kendi başıma, kendi yağımla kavrulur giderim.
Bana ne misafirden, akrabadan, dosttan, komşudan.
Bana misafirden, akrabadan, dosttan, komşudan.
Yetti be bunlar.
Yetti be bunlar, Böyle yaşanmaz.
Böyle yaşanmaz.
Böyle yaşanmaz.
Böyle bir hayat yok.
Böyle bir hayat yok. Böyle bir hayat yok.
Tek başına 3 gün duramaz.
Tek başına üç gün duramaz.
Cenazen var, bayram var, düğün var, nişan var, hırsızlık var, arsızlık var, namussuzluk var.
Cenazen var, bayram var, düğün var, düğün var, hırsızlık var, arsızlık var, namussuzluk var, tek başına Tek başına yaşayamazsın.
Tek başına yaşayamazsın ki. Eşe, dosta ihtiyacın var.
Eşe, dosta ihtiyacın var.
Aranmaya, sorulmaya ihtiyacın var.
Aranmaya, sorulmaya ihtiyacın var.
Tek başına yaşayanları görüyorsunuz.
Tek başına yaşayanları ölüyor.
Ölüyor, 10 gün sonra kokudan mahalleli.
10 gün sonra kokudan mahalleli.
Ya burada bir koku var.
Ya burada bir koku var.
Ne kokusu bu diyorlar.
Ne kokusu bu diyorlar?
Kapıyı açıyorlar ki 10 gün önce ölmüş.
Kapıyı açıyorlar. 10 gün önce ölmüş. 10 gün önce ölmüş.
Niye kimsesi yok çünkü aranmadı, sorulmadı, bilinmedi.
Niye kimsesi yok çünkü aranmadı, sorulmadı, bilinmedi.
Bunu mu istiyorsun?
Bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun?
Misafir gelsin.
Misafir gelsin.
10 rızkıyla gelir, birini alır, 9'unu sana bırakır.
Misafir gelsin. 10 rızkıyla gelir, birini alır, dokuzunu sana bırakır. Dokuzunu sana bırakır.
Ne kadar çok eşin dostun evine geliyorsa bil ki rızkın o kadar artıyor.
Ne kadar çok eşin dostun evine geliyorsa bil ki rızkın o kadar artıyor.
Azalmıyor.
Azalmıyor.
Ben hazırlık yaptım, yedirdim, içirdim.
Ben hazırlık yaptım, yedirdim, içirdim.
Allah yenisini verir.
Allah yenisini verir.
9 tane daha verir.
9 tane daha verir.
1'e 9 veriyor.
1'e 9 verir. 1'e 9 verir.
Dua edecek sana.
Dua edecek sana. Dua edecek sana.
Eline sağlık, Allah dert vermesin, sağlık versin, afiyet versin, çoluk çocuğuna güzel günler, başarılar versin.
Eline sağlık, dert vermesin, sağlık versin, afiyet versin, çoluk çocuğuna güzel günler, başarılar versin, başarılar versin.
Daha ne istiyorsun ya?
Daha ne istiyorsun ya? Daha ne istiyorsun ya?
Günahsız ağızla dua edecek sana.
Günahsız ağızla dua edecek sana.
Misafirin duası.
Misafirin duası.
3.
Misafirin duası. 3.
Babanın, annenin, anne babanın evladına duası.
Babanın, annenin, evladına duası.
Allah ayağını taşa değdirmesin.
Allah ayağını taşa değdirmesin.
Tuttuğun altın olsun.
Tuttuğun altın olsun. Altın olsun.
Allah hep iyilerle karşılaştırsın.
Allah hep iyilerle karşılaştırsın.
Rabbim kazadan beladan seni esirgesin.
Rabbim kazadan beladan seni esirgesin.
Bak anne baba böyle dua eder değil mi?
Anne baba böyle dua eder, değil mi?
Bu dua kabul olur, reddolunur mu?
Bu dua kabul olur, reddolunur mu?
Bu duayı alan evladın sırtı yere gelir mi?
Bu duayı alan evladın sırtı yere gelir mi? Yere gelir mi?
Başarılarımız var, kazançlarımız var, mevki makamlarımız var.
Başarılarımız var, kazançlarımız var, mevki makamlarımız var.
Şunu bilin ki çoğu anne baba duasındandır.
Şunu bilin ki çoğu anne baba duasından.
Namazın ardından o hep sana dua ediyor.
Namazın ardından o hep sana dua et. Hep sana dua et.
Evladım diye ağzını açıyor. Önce kendine değil sana dua ediyor.
Evladım diye, evladım önce kendine değil, sana dua et.
Bil ki annen baban hep seni düşünüyor.
Sana dua et. Bil ki annen baban, hep seni düşün.
O sürekli sana dua ediyor.
O sürekli sana dua et.
Ya bu üç dua asla reddolunmaz.
Ya bu üç dua asla reddolunmaz. Reddolunmaz.